Merhaba arkadaşlar. Masal Saati'ne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlere değirmen masalını anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, eski zamanlardan birinde bir anne ve güzeller güzeli kızı yaşarlarmış. Bu kızın babası yıllar önce bir iş seyahatine çıkmış, geri dönmemiş. Annesi ve kızı yalnızlarmış. Ve evlerinin bahçesini ekerler, dikerler, bir türlü biçemezlermiş, verim alamazlarmış. Kış gelmiş, soğuklar başlamış, evlerinde yiyecekleri tükenmiş. Evlerinde yiyecekleri tükendiği zaman da kız bir gün kapıyı açmış, bir de bakmış ki kapının eşiğinde bir kese var. Keseyi almış, annesinin yanına götürmüş. Keseyi merakla açmışlar, içinden bir büyükçe bakla tanesi çıkmış. Bu bakla tanesine bakmışlar. Annesi demiş ki kızına, kızım demiş, evimizde yiyeceğimiz bitti. Alalım bu bakla tanesini, yemek yapalım, yiyelim, karnımızı doyuralım. Kız da annesine, anneciğim demiş, biz bu bir tane bakla tanesini yemek yaparsak karnımız doymaz. Gidelim biz bu bakla tanesini bahçemize ekelim. Önümüzdeki zamanlarda daha çok baklamız olur, daha çok yemek yaparız demiş. Annesi kabul etmiş. Hemen gitmişler bahçeye baklayı ekmişler. Gece olmuş uyumuşlar, sabah olmuş uyanmışlar. Bir de bakmış ki kız bahçedeki bakla uzamış kocaman büyük bulutların üstüne kadar çıkan kocaman bir ağaç olmuş. Kız şaşırmış. Annesi de çok şaşırmış. Kızın aklına bir fikir gelmiş. Annesine demiş ki, anneciğim ben bu bulutların üstünü çok merak ediyorum. Ne zamandır da hep görmek isterim. İzin verirsen eğer ben gidip bulutların üstüne çıkmak, oraya bakmak istiyorum. Bakalım neler varmış demiş. Annesi de çok istekli olan kızına bakmış, kabul etmiş. Kız hemen baklaya tırmanmaya başlamış. Tırmanmış, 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 bulutların üstüne çıkmış. Şöyle etrafı bir göz gezdirmiş. Birazcık uzakta saçları kömürden kara, sakalları sütlerden beyaz, gözleri gökler kadar mavi bir dede görmüş. Dedenin yanına yaklaşmış. Merhaba dedeciğim demiş. Sen kimsin? Burada ne işin var demiş. Dede de merhaba kızım, benim adım Bulut dede. Bu bulutları bir yerden öteki yerlere taşırım, yağmur yağacak yerlere yağmur yağdırırım demiş. Arada bir de bulutlardan aşağıyı izlerim.
Bir zamandan beridir de sizin evin üstündeyim. Sizin evinizi izler dururum, seni görür dururum. Seni gördüm, çok tatlı, çok güzel bir kızsın. Ben burada yalnızım. Arada bir yanıma kuşlar uğrar ama kuşlar insan dilinden anlamaz. Gel biz arkadaş olalım, sen de burada bulutlar diyarında yaşa demiş. Kız, ama demiş benim annem aşağıda çok yalnız. Ben buraya gelirsem annem yalnız kalır, üzülür, çok ağlar demiş. Dede de hmm demiş, o zaman ben sana bir bilmece soracağım. Eğer bilirsen buradan gidebilirsin. Ama bilemezsen bir şimşek çaktırırım, baklayı çürütürüm demiş. Kız tamam demiş, kabul etmiş. Dede sormuş. Taştandır, demirdendir. Yediği hamurdandır. Herkesi doyurur, kendi doymaz. Nedendir? Kız biraz düşünmüş, düşünmüş. Hmm demiş. Taştandır, değirmendir, yediği hamurdandır. Dede demiş, bu olsa olsa değirmendir. Dede de aferin sana demiş. Doğru bildin. Hem güzelsin hem akıllısın. Al sana bir değirmen demiş. Kıza bir tane karabiber değirmeni vermiş. Kız değirmeni almış ve dede eklemiş. Bak kızım demiş. Bu değirmen sihirlidir. Ne istersen, ne yemek istersen bu değirmene söyle, şöyle bir kere çevir, içinden istediğin yemek akıverir demiş. Aa demiş, kız sevinmiş. Sonra teşekkür etmiş, dedenin elini öpmüş, dedeye veda etmiş ve aşağı annesinin yanına inmiş. Annesine bütün olanı biteni anlatmış. Annesi hayretler içinde onu dinlemiş ve hemen değirmeni denemek istemişler. Kız almış eline değirmeni, tutmuş söylemiş. Değirmenim, değirmenim, sütlaç istedi canım benim demiş. Almış değirmeni çevirmiş, içinden sütlaç akmaya başlamış. Bugünden sonra hiç yemek sıkıntısı çekmeden, dertleri tasaları olmadan mutlu mesut yaşamışlar gitmişler. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu hikayeyi yazana, biri okuyana, biri de siz güzel dinleyenlere. Tekrar sağlıklı günlerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.